Herkese merhaba. Bugün özellikle seanslarımda sık sık malzeme olarak karşıma çıkan bir konuya değinmek isterim. 3 ayrı insan modelinden. Biraz yalınlaştırarak, sadeleştirerek anlatmak istiyorum. Özellikle kavram karmaşası yaşayan bazı danışanlarımın sürekli bana getirdiği bir malzeme var. Kendini seven insanla bencil insan arasındaki farkı anlamakta biraz zorluk çekiyorlar. Sanki bir tür kendilerine yatırım yapmak onlar için bencil olmak sebebiymiş gibi sürekli farkında olmadan karşısındakine yatırım yapan bir sistem geliştiriyor. Bugün sizlere 3 ayrı modelden bahsedeceğim. Birincisi bencil insan, ikincisi sadece kendini unutup karşısındaki insana aşırı özverili olan insan, üçüncüsü ise ne bencil ne de aşırı özverili, sadece kendini seven insan. Bu üç ayrı yapılanmayla ilgili aralarındaki fark şudur. Bencil insanın dünyasında öteki yoktur. Sadece kendi arzu ve istekleri vardır ve etrafındakileri kendine hizmet etmek için kullanan bir sistemi vardır. Aşırı özverili ve kendi ihtiyaçlarını yok sayarak, karşısındaki kişinin enerjisinden beslenerek sadece karşısındaki kişiyi memnun ederse ve o memnun etme doğrultusundaki yüz ifadesindeki enerjiden beslenerek kendini değerli olduğunu ötekinin gözünde anlamaya çalışan, heder ve kurban eden, ihtiyaçlarını ikinci plana atan, duygularından kopuk ve kendi arzu isteklerinden uzaklaşarak vererek mutlu olan insanlar. Bu ikisi arasında şöyle bir dengesizlik vardır. Bencil insan vermekten sıkıntılanır. Sadece alan bir sistemi vardır. Özverili ve sürekli fedakar olmaya çalışan aşırı vicdanlı bir yapıysa sadece verme odaklıdır ve almaktan sıkıntılanır. Sadece almayı bir güçsüzlükmüş gibi, birine minnet etmek ve zayıflıkmış gibi algıladığı için sadece verir ve hayatı boyunca almayı kendine hak göremez. İkisi arasındaki fark, en belirgin fark, içsel olarak alma verme dengesini sağlıklı götüremezler. Bir de sizlere kendini seven insandan bahsedeceğiz. Farkındaysanız buna bencil insan dedik. Toplumda özellikle danışanlarımda bencil insanlarla kendini seven insanlarda bir kavram karmaşası yaşanır. Şimdi bunu biraz netleştirelim diye 3 ayrı materyal üzerinden anlatmak istiyorum. Kendini seven ve kıymetli olan insan kendi ne kadar özel ve biricikse, ihtiyaçları, duyguları, davranışları ne kadar özel, biricik ve kıymetliyse karşısındaki kişilere de aynı özel ve biricikliği hissettirir. Saygılı, dengeli, sömürmeyen ve işgal etmeyen, sınırlarını koruyan, karşı tarafın sınırlarına da saygı duyan bir yapılanması vardır kendini seven insanda.
Maalesef toplumda bunlarla karşılaşmak pek mümkün olmuyor. Keşke sayıları çok fazla olsa. Kendini seven insan karşısındaki kişiye de aynı değeri verdiği için şayet bunlardan herhangi biri onun sınırlarını zorlar ve işgal ederse bunlara müsaade etmez, seti koyar. Ama kendi ne kadar saygıyı hak ediyorsa karşı tarafında aynı saygıyı hak ettiğine inandığı için kimsenin sınırlarını ihlal etmediğinden kendi sınırlarının da ihlal etmesine müsaade etmez. Bunların tam tersine alma verme dengesi çok sağlıklıdır. Ne kadar alırsa o kadar verir, emeği sağlıklı inşa eder ve karşı tarafa doğru aktarır. Duygularını ötelemez, ihtiyaçlarını ötelemez, bedeninden ve ihtiyaçlarından kopuk yaşamaz. Tam tersi ne kadar değerli olduğunu her fırsatta sağ beyinden sağ beyine her iki insana net bir şekilde kurallarıyla gösterebilir. Lütfen kendini seven insanla bencil insan arasındaki o keskin çizgiyi fark edin. Önce kendinize yatırım yapın. Önce kendinize hak ettiğiniz değeri verin. Önce hiç sevinmedim hocam, hiç görülmedim hocam, hiç fark edilmedim, çok fazla emek sarf ettim ama hiçbiri bunun kıymetini bilemedi deyip hayıflanmak yerine önce kendinize sorun. Hak ettiğim kadar mı değer verdim kendime? Hak ettiğim kadar duydum ve anladım mı kendimi? Hak ettiğim kadar sevdim ve karşı tarafa da kendimi sevdiğimi hissettirdim mi? Bunu lütfen kendinize sorun. Çünkü kendini seven insan pahalı hediyelerden sıkıntılanmaz. Birinin ona vermesinden sıkıntılanmaz. Birine verirken sıkıntılanmaz. Alma verme dengesi sağlıklı ve bir o kadar saygı çerçevesinde yol alır. Ne karşısına kendini sömürtür ne de kimseyi sömürmeyi ve bunun basitliğine inmeyi tercih etmez. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.